Merhabalar, Engereks Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yapacağımız tarifin adı budecige. Budecige nedir? Kore Savaşı'nda Kore'ye yardıma gelen Amerikan askerleri beraberinde getirdikleri bilimum, minimum, <laughs> maksimum şarküteri ürünleri, işte ne bileyim her zaman tükettikleri domates sosunda pişmiş kuru fasulye şeklinde gibi gıdalarla Kore halkının tanışmasından sonra ortaya çıkan bir çeşit yahni yemeğidir. Cige önceki videolarımda izlediyseniz zaten çorba dedikleri guktan bir miktar suyu az olan yemek anlamında. Yani kısacası biz biraz yahni diye çevirebiliriz bunu. Yaptıkları, kendi mutfaklarında halihazırda sahip oldukları malzemelerle Amerikan askerlerinin <laughs> getirdiği birkaç kez daha Amerikan askeri demem gerekecek bu videoda. <laughs> Amerikalıların getirdiği malzemelerle savaş yokluğunda kendilerini hazırladıkları bir yemek. Çok da sevinçli bir yemek değil. Bana kalırsa biraz hüznü olan bir yemek. Millet daha o savaş zamanlarından günümüze kadar çok severek yediği bir yemeği neden biz de tatmayalım? Hadi malzemeleri görerek başlayalım o zaman. Sebzeleri doğrayarak ve sarımsak ve zencefilimizi ezerek başlayacağım. Çünkü sarımsak ve zencefil bize bayağı bir yerde lazım olacak. İlk önce bunlardan başlamak istedim. Ama <laughs> yine de ben bir soğan doğrayayım. Soğanın bize burada yardımcı olduğu şey tenceremizin tabanını kaplayacak. Malzemelerimiz pişerken en azından tavanın dibine yapışıp yanmasını önleyecek. Hem de soğansız yemek mi olur yahu? Sen beni çekmezsin ama ben ışık hızında yeşil soğanlarıma geçerim. Yeşil soğanlarımız da kafamıza göre çok küçük olmasına gerek yok. Yahni bu. Haşlanacak bir şekilde yiyebileceğimiz kıvama gelecekler. Budecige'ye baktığınız zaman kes, doğra, biç, tencereye diz, pişir yemeği. Hiçbir zor noktası yok. Sadece sizi zorlayacak kısım belki bu yahninin sosunu hazırlamak olacaktır. Çok fazla soğan olan yemeklerde gözüm hep akar. Bir saniye ben ağlayıp geliyorum. <laughs> Bir ağlama molasından sonra devam ediyorum. Yine siz derseniz ki ben yeşil soğanları böyle doğramak istemiyorum. Daha büyük veya daha küçük doğramak istiyorum. Serbestsiniz. İzin veriyorum. Şimdi dizme işlemi de yapacağımız için yeşil soğanlarımızın o kadar küçük olmasına da gerek yok. Biraz böyle dizdiğimiz zaman yemeğimizde gözüksün. Şimdi sırada sarımsak ve zencefilimiz var. Ben bu doğradığım şimdi sarımsakların miktarına aldanmayın. Sarımsak ve zencefil ezildikten sonra yarı miktarını sosumuza, yarı miktarını da birazdan kıymanın içine koyarak kullanacağım. O yüzden bu kadar fazla sarımsak var şu anda. Eğer siz de bir sarımsak aşığıysanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Değillerse?
Değillerse de abone olsun. <laughs> Sırada zencefilimiz var. Zencefile de aynı sarımsak gibi ince ince doğrayarak ezeceğiz. Zencefil zorunlu mu? Sarımsak kadar zorunlu değil. Sevmediğiniz bir çeşni ise koymak zorunda değilsiniz. Şimdi yapmamız gereken karışımlara geçiyoruz. Diğer malzemelerimizi doğrarken bu yaptığımız karışımlar buzdolabında bir miktar daha güzelce bekleyebilsinler. Aromaları birbirine karışsın. Az önce ezdiğimiz sarımsak ve zencefilimiz burada. Yarım miktarını kıymamızın içine atıyoruz. Daha sonrasında her Kore yemeğinde olduğu gibi et maddesi veya herhangi bir acı madde varsa şeker atılıyor. Daha sonrasında bir miktar karabiberimiz var. Az önce kullandığım çay kaşığı miktarı kadar da bir soya sosu atacağım. Ve karıştırıyoruz. Kıymanın alternatif malzemesi olarak diğer bir şarküteri ürünü olan sucuğu size önerebilirim. Hatta ev yapımı sucuğunuz varsa güzel evde baharatlandırdığınız onu da kullanabilirsiniz. Ama kıyma kullanmak daha kolayınıza geliyorsa kıymayı da tercih edebilirsiniz. Elimi yıkayıp geliyorum. <laughs> Sırada yemeğimizin sosu var. Burada gochujang ve döncanım var. Gochujang her zaman bahsettiğimiz gibi zaten artık vakıfsınızdır. Vakıf olmayanlar için de söylemek gerekirse Kore usulü usulü <laughs> Kore usulü acı biber salçası. Döncanı sorarsanız da fermente soya fasulyesinden yapılan ezme, Japon mutfağından daha fazla duyulan miso benzeri bir ezmedir. Bu döncan zorunlu mu? Değil. Koymak istemiyorsanız koymazsınız. Gochujang zorunlu mu? Değil. Gochujang yerine toz biber kullanabilirsiniz. Benim yine de ekleyeceğim gibi. Ama gochujang'ı evde elde etmek hiç de zor bir şey değil. Tarifim var. Hızlı, pratik bir şekilde evde gochujang yapabilirsiniz. Kart da şurada çıkacak. O zaman karıştırmaya başlayalım. Zencefil ve sarımsak ezmemi ekliyorum. Toz acı biberimi ekliyorum. Pul biber de ekleyebilirsiniz. Soya sosumu ekliyorum. Ve son olarak mirinimi ekliyorum. Mirininiz evde yoksa yapmanız gereken çok basit bir şey var. Bir bardağa bir yemek kaşığı veya bir tatlı kaşığı şekeri atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Şekerli su. Yani mirin de kullanmak istemezsiniz çünkü bulamazsınız, evinizde yoktur, mirin almak istemezsiniz. Bu da bir yöntemdir veyahut şeker ekleyebilirsiniz direkt. Evet, şimdi çok beklenen o şarküteri ürünlerimize geçiyoruz. Ben burada hindi jambon kullanmayı tercih ettim. Şöyle kocaman bir paket buldum ve aldım. Ama bütün jambon bulmak bizim marketlerimize çok da kolay değil. Bunun zaten Kore'de yapılan versiyonunda hem dediğimiz konserve jambon kullanılıyor. Ülkemizde kolay bulunabilecek alternatif olarak çok önce <laughs> Artık haftalar önce yaptığım gamca cagari tarifinde piliç burger kullanmıştım mesela ben hem yerine. Yine piliç burger, hindi burger tercih edebilirsiniz. Bu BİM, A yüz bir gibi ucuzluk marketlerinde satılan hani bu raflarda oluyor ya piliç burgerler falan. Onlardan kullanabilirsiniz veyahut yine salam tarzı bir şey kullanabilirsiniz. Referans olarak ben bu şekilde biraz da Kore'de yapılan versiyonuna benzesin diye biraz karemsi bir böyle bir hava vermeye çalıştım. Öyle kestim. Şimdi ilk olarak da tofumdan başlıyorum. Yine jambon kalınlığında kesmeye özen gösteriyorum. Tofuyu ben bu sefer hazır olarak kullandım. Nereden bulabiliriz? Etrafınızda Metro Market varsa Metro Market'ten bulabilirsiniz. Bu sefer evde yapmayayım dedim. Ne zaman evde yapmayayım dediğim bir malzeme olsa benim başıma bela alıyor. Tofu bulmak için. <laughs> dört Migros gezdim. En sonunda gittim. Metrodan buldum. Bu arada Migros'larda satılıyor normalde. Tarifim var. Sizlere de nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Ama kendimde o gücü ilk önce bulmalıyım. <laughs> Sosislerimize geçiyoruz. Doğradığımız yeşil soğanlar gibi doğramayı tercih ediyorum. Biraz daha hani tek lokmalık, tek seferde yiyebileceğimiz gibi şöyle ince ince doğrayacağım. Benim bugün tercih ettiğim malzemeler dışında siz ne isterseniz koyabilirsiniz. Yine ucu açık, istediğimiz, sevdiğimiz malzemeleri kullanabileceğimiz bir tarif kendisi. Mesela benim bugün kullanmadığım, siz neler kullanabilirsiniz? Instant noodle kullanabilirsiniz. Hazır noodle'lardan kullanabilirsiniz ki çok yakışıyor ama ben bu seferlik pirinç pilavıyla yemeyi tercih ediyorum. Başka ne kullanabilirsiniz? Sebzelerden kabak kullanabilirsiniz. Kabak da gayet güzel olabilir. Damyon denilen şeffaf eriştelerden de kullanabilirsiniz. Yani şu an sadece benim gösterdiğim malzemelerle asla sınırlı kalmayarak istediğiniz gibi malzeme listesini genişletebilirsiniz veya daraltabilirsiniz. İstemediklerinizi gayet net bir şekilde çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi önümde gördüğünüz bu dolu doluya malzemeleri tenceremize dizmeye geldi sıra. Şimdi sanatımızı konuşturuyoruz. İlk olarak soğanı keserken de bahsettiğim gibi malzemelerimizi yanmadan önlemek amacıyla soğanımızı bir alt zemin oluşturuyoruz soğanımızla. Hani bize de şey yapar ya annelerimiz yaprak sarması yaparken maydanoz saplarını <laughs> tencerenin dibine koyar. Biraz da o mantık. Ama biz ne yapıyoruz? Bu soğanları sonrasında yiyebiliyoruz. Maydanoz sapı yiyen var mı ya sarmanın altındaki? Var mıdır? <laughs> Sen yiyor musun? <laughs> Ben yemiyorum. <laughs> Soğanlarımızı dizdikten sonra sıra o kadar konuştuğumuz jambonlarımıza gelsin. Onları da şöyle Buradaki ölçüleri biraz da kendi tencerenizin büyüklüğüne ve biz bu kadar kişiyiz, bu kadar kişi bundan yer şeklinde ayarlayabilirsiniz. Ben biraz genelde yaptığım zaman kafama göre kesip yapıyorum. Kore yahni yemeklerinin en güzel artısı tenceredeki malzeme azaldıkça, sos azaldıkça biraz daha sos ekleyip, su ekleyip, istediğiniz malzemeyi ekleyip tekrar pişirebiliyor olmanız. Sonsuz döngüde <laughs> yiyebiliyorsunuz. Ortaya şöyle soya filizlerimi koyuyorum. Soya filizi kullanacaksanız siz soğanla beraber kullanabilirsiniz. Jambonların bir kısmını çıkartarak yeni bir dizayn kararı aldım ve onların yerine tofularımı koyacağım. Daha sonrasında şöyle sosislerimizi ekleyelim. Bunlar e, pirinç keki, pirinç lokumu. Asya Mutfağı Rehberi videomda görmüşsünüzdür. Kurutulmuş pirinç lokumları. Bugün bunlardan kullanmak istedim. Kullanmak isterseniz siz de kullandığım aynı malzemeden bir gece önceden suya koymanız yeterli. Kendileri hemencecik şişebiliyorlar. Sonra bir Kore yemeğinin olmazsa olmazı malzememiz kimçi. Onu da şöyle sosislerimizin yanına ekleyelim hemencecik. Suyu varsa suyunu şöyle sıkarak dibine ekleyebilirsiniz de. Hazırladığımız soslu kıymayı alarak böyle minik köftecikler yapacağım. Doklarımızın yanına yeşil soğanlarımızı dizdik. Ve son olarak can alıcı malzememiz olan kuru fasulye. <laughs> Siz herhangi bir şekilde fasulye pilaki tarzında konserveler kullanabilirsiniz. Olmadı ne yapabilirsiniz? Evde herhangi bir şekilde haşlanmış kuru fasulyeniz varsa domates salçasında bir iki çevirip suda kaynatırsanız aynı işlevi görecektir kendisi. Ve son olarak sosumuzu da ekleyelim. Süslemek isterseniz de üstüne böyle yeşil biber ekleyebilirsiniz. Sanki içine yeterince acı koymamışız gibi. <laughs> Yemeğimizin pişmesi için bize lazım olan bir etken de su. <laughs> Suyumuzu da ekliyoruz. Ve hazır. Tencerelemesi bu kadar. Geri kalan malzemeleri de artık bittikçe ekleyerek tüketeceğiz. <laughs> Ve son olarak yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Ocağımızın altını açıp malzemelerimizin pişmesini beklemek. Hafif hafif kaynama emareleri gördükten sonra artık o dizdiğimiz malzemelerin güzelce birbirinde ayrı durduğu halinden koparak Karıştırma işlemine geçebiliriz yavaştan. Yaklaşık bir on beş dakika boyunca budecigemizi kaynattık. Fokur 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 etti. İçindeki tüm malzemeler güzelce pişti. Tabaklamayı gerçekleştirdim. Bir budecige en güzel neyle yenir? Bir kase pilavla beraber yenir. Kocaman bir kase doldurmuşum gerçekten şu an. <laughs> Tarifimiz bu kadardı. Hadi o zaman tadına da bakalım nasıl olmuş. Normalde budecige tencereden paylaşılarak yenilen bir yemekti fakat şartlarımız bizi kaselere doldurmak zorunda bıraktırdı. İlk önce şöyle güzel bir tofumuzdan alıyoruz. E, tabii ki suyumuzdan şöyle pilavımızı suyla hop çeşnilendiriyoruz. Tarif hazırlarken dediğim gibi siz isterseniz içine instant noodle da koyabilirsiniz. İsterseniz piştikten sonra üstüne dilim cheddar peynirleriyle de süsleyebilirsiniz. Onlar da enfes güzel oluyor. Ben bugün tercihimi pilavla beraber yemekte kullandım. Bilinen gochujang tadı enfes şarküterilerle buluşmuş. Gayet güzel, lezzetli bir acı. Ben yemeğe devam edeceğim. Fakat izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, herhangi bir soru, görüş veya istek tarifiniz varsa aşağıya yorum bırakmayı sakın sakın unutmayın. Görüşürüz.